Hangi isim milletvekili adayı olmalı?
AK Parti'den.
AK Parti'den mi milletvekili?
Abi neden mi?
Neden?
Bundan ne hükümet ben görmedim ki seksen altı yaşına gidiyorum.
Bu yüzden mi diyorsun?
Bu yüzden tabii.
AK Parti.
AK Parti'den mi milletvekili çıkmasını istiyorsun?
Tabii AK Parti'den isterim.
Neden?
Ya daha güzel ya her şey onu daha güzel yapabilir yani yaptıklarını gördüğümüz için onu tercih ediyoruz yani.
Rize'den milletvekili adayı olarak kimin çıkmasını istersiniz?
Ben Rize'den şimdi AK Parti A ne dediyse onu istiyorum. Bak şimdi ben sana şunu diyeyim. Tayyip Erdoğan giderse devlet çöker. Rize'den tek AK Parti'nin üç tane gitmesini istiyorum. Başka istemiyorum. Çünkü bu, bu yirmi senedir bu ülkede yapılan işler görünüyor.
Hangi milletvekilinin çıkmasını istersiniz?
Şimdi diyemem sana ama AK Parti'den çıksın hepsi.
Kim olduğunu biliyor musunuz peki?
Yok, önemli değil ama on seçimler olsa daha iyi olur. Orada yöntem önemli yani. Mesela bütün partilerde on seçim yaparak e, milletvekili tespit etseler çok daha doğru. Bu AK Parti ya da M H P, C H P önemli değil. Yani bütün partiler için on seçim yapılarak milletvekili belirlenmesi en akılcı çözümdür.
Ne bileyim, Allah her şeyin hayırlısını, her şeyin hayırlısını ki. Ben Kur'an'dan geldim. Allah her şeyin hayırlısını. Hayırlı kim ise vatana o olsun, tamam. Allah hayırlısını. Hiç kimseye inanacak kimse kalmadı. Allah'ım hayırlısını.
AK Parti'den çıkmasını isterim.
Kim olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Ama AK Parti'den çıkmasını istiyorsunuz.
Yok hani.
Neden peki?
AK Parti Türkiye genelinde iyiydi ha. İşleri iyi.
O yüzden AK Parti'nin çıkartacağı adama güveniyorsun.
Evet. Söyleneni yapıyor.